Kızlar, ne yapıyorsunuz? Basma öyle ağzına, güzel ya.
Arkadaşlar, ne kadar
Evet, sen ne yedin?
Orada ne var? Ceviz.
Ceviz mi? Fındıklı çikolata var. Sen ne yedin?
Fındıklı ceviz.
<laughs> Fındıklı çikolata yedik.
Arkadaşlar.
Bakın, o kadar çok özlemişler ki.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika anneciğim. O kadar çok özlemişler ki böyle ekmeğe çikolata sürüp yemeye. En son kışın falan yapmıştım. Yani çok fazla yapmıyorum. Vermiyorum zaten çikolata falan. Bayıla bayıla yediler.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar.
Efendim?
Dunanın bunun içine çikolata bandırmıştı.
Evet, dünyanın mumun içinde çikolata var. Kedi gibi olmuş Dunna. Tatlı Dunna. Şurada sessiz sakin mamasını gömen bir kız var. Şurada biri var. Şurada biri var. Aa, orada biri var, biri var, biri var. Ne var bugün kahvaltıda kızlar? Kahvaltı videolarımızı özlediniz mi arkadaşlar?
Yumurta var, zeytin var, peynir var.
Uzun zamandır çekmiyorduk. Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Yoruma atmayı.
Yoruma kalp atın arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, onlara sonra. Anlatayım.
Aferin benim kızıma.
Hayır. Yemeğe başlarken ne vardı?
Ne diyorduk?
Bir şeyler.
Ne diyorduk?
Bir şeyler.
Aferin benim kızlarıma. Sen niye düzgün oturmuyorsun şu sandalyede? Bacağının biri aşağıda biri yukarıda. Güzel otur. Ortala bakayım şu sandalyeyi. Güzel otur hadi. Otur otur otur. Güzel otur. Tam ortasına ha. Öyle oturulur.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Sonra o boşluktan düşeceksin aşağıya, başlayacaksın ağlamaya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın.
<laughs> Güzel ya. Aa, çıkarılmaz, bir daha öyle yapma, tamam mı?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün geç uyandım. Ama nasıl geç uyandım? Ben uyandığımda saat 9.30'tu. Ve şu an daha yeni kahvaltı yapabiliyoruz. Saat 10.30 oldu. Düşünün yani.
Arkadaşlar.
Giydir, hazırla falan filan derken anca.
Nina. Kilise söyleyeceğim. Yanında da aldım.
Evet, Mira'nın dudağında yara var. Sanırım düşmüş, dudağını patlatmış. Sürekli kanatıyor orayı.
Arkadaşlar gelin gelin.
Ne oluyor bebek? Misafir mi gelecek?
Arkadaşlar.
Gözün daldı. Amanın sakın ha.
Gelin.
<laughs> Aa, gördünüz mü arkadaşlar?
Arkadaşlar gelin gelin.
Telefonumu nasıl düşürdüm? <laughs>
Arkadaşlar şimdi bana bakın. Bak böyle yapınca yine yiyor.
Evet. Sen yine sandalyenin kenarına kaymışsın kızım.
Şu sandalyenin ortasına oturur musun Dünya? Bağlayacağım seni en sonunda sandalyeyi.
Bala. Arkadaşlar bakın şimdi.
Hı, güzelce ya.
Arkadaşlar yoruma kartı attım ben. Onu bana bir daha gideyim köpek arayayım.
Aa, hayır tabii ki de.
Arayayım!
Hayır.
Arayayım ya! Bana gelmedi almayacağım.
Kedimiz var zaten.
Bak
Arkadaşlar
ayacağız.
Kaç tane yorum gelirse?
Ayacağız. Büyük köpek.
Büyük köpek mi?
Evet.
Küçük köpek sizi ısırıyor. Büyük köpek ne yapar sizi? Tek lokmada yutar. Dışarıdaki küçük köpek nasıl ısırdı seni? Bir tane köpek var, babası getirdi değil mi?
Evet. Benim bacağımdan nasıl tuttu?
Arkadaşlar
Evet, Dünya'nın parmağını ısırdı, kanattı.
Bana bakın. Arkadaşlar.
Lina'nın da kolunu ısırdı, mor arttı bayağı.
Benim de bacağımdan
arkadaşlar
<laughs>
tuttu.
bana bakın.
Mira'na da bacağına.
Arkadaşlar. Benim bacağımdan tuttu.
De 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 de. Gördünüz mü bakın elindeki yarayı. Evet kızlar, yumurtalar bitmemiş hala.
Ben de Anne bak, anne
Sen de ekmeğini al bakayım.
Ben de
var.
Bu ne? Çek bakayım elini.
Arkadaşlar. Anne.
Bakın arkadaşlar, burada bir şey var. Şöyle sileyim de.
Ben de yara var.
Bu ne?
Bakın arkadaşlar.
Anne.
Ne?
Anne.
<laughs> Ben diyorum ya şimdi buna. Bunun ismi ben ya. Anne diyorlar. <laughs>
Arkadaşlar bakın.
Evet. Sende de yara var.
Anne.
Hadi bay bay yapalım. Biz kahvaltımıza devam edelim arkadaşlar.
Bacağımda da var. Bacağımda da var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ben de var. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar bakın bakın.
Arkadaşlar bakın unutmayın.
Aferin. Sen de sıra.
Arkadaşlar bakın ben de koyun da var benim.
Görüşürüz.
Tamam, sen de söyle hadi bir şeyler arkadaşlara.
Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Öyle bak. Kalkma atma. Arkadaşlar.
Bye bye.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.